Arkadaşlar merhaba. Bir Anne Bir Çocuk YouTube kanalına hoş geldiniz. Ali Mert bugün Mbappe forması aldı. Göster bakayım formanı.
Ve arkasını da göster.
Evet, arkasında da Mbappe var. Evet anneciğim. <laughs> Evet, şimdi bugün size çok güzel bir oyun hazırladık. Anaokullar için hem kesme çalışmasını destekleyen hem de sayılar olan bir oyun bu.
Bu 6 mı 9 mu?
Ben bunu 6 bir tane. Ben bunu Instagram'da görmüştüm ama sayfanın adını unuttum şu an.
Evet.
Yani emek hırsızlığı olmasın diye söylemek istedim. Böyle bir bulut altın.
6'ya benziyor zaten.
Evet. Bir bulut yaptım. Altına sayıları yazdım. Ve bir tane de küp yaptım. Şöyle. Yani daha doğrusu küpümüz vardı ama 3'e kadar sayılar. Ben onu 6'ya kadar yaptım. Ali Mert böyle küpü atacak ve buradan hangi sayı gelirse onu kesecek.
Ya neresinden?
Çizgilerinden. Mesela 1 geldi. Şu çizgiden keseceksin. Bir tane biri kesmiş olacaksın.
Evet, tamam.
Evet. At bakalım küpü hangi sayı gelecek. Hem sayıları destekleyelim hem de böyle kesme çalışmasını destekleyelim dedik.
Ve 5 geldi.
Evet. O zaman makasını al. Bir tane 5'ten kes.
Tamam.
Yani Instagram'da gördüm. Benim fikrim değil ama çok güzel bir oyundu. O yüzden oynamak istedik. Şimdi bir tane 5'ten kestin o pamuk ayaklar. Evet, şimdi al onu.
Çok zor.
Zor değil, zor değil. <laughs>
Nereden?
Evet, öyle daha kolay olur. 5 hangisi? Evet. Bir tane kes. Yok, üstteki çizgiden bir tane 5 kesmiş olacaksın.
Evet, tamam.
Tamam. Hı hı. Evet. Evet, 2 gelmişti. En son onu kesiyordum. 5 mi kazanacak şimdi?
Galiba.
Galiba. Her şeyi maça çevirmezsek olmaz, değil mi anneciğim?
Ya da bir. Ya bir kazanacak ya 5. İkisinden biri.
Evet. <laughs> Hadi bakalım. Hop, at bakalım.
Şimdi 5 gelirse 5 kazanmış olacak.
Tamam.
Ve dedik 6 geldi.
6 geldi.
Oo, 6 da yaklaştı ya.
6 da yaklaştı ya. Kıyasıya bir yarış devam ediyor.
Oha, hepsi yarışıyor.
Hepsi katıldı yarışa. <laughs>
Hepsi az kaldı.
Evet. Ali Mert.
3, 2, 1.
Evet anneciğim. Ali Mert içinde yarış olan şeyleri seviyor. Ama kendi yarışmadığı <laughs> sürece. Değil mi? Maç izlemeyi de seviyor. Her şeyi maça çeviriyor o yüzden. Mesela okuldan çıkınca diyor ki bugün diyor keçeli kalem diyor kalemliği yendi diyor. Yok kalemlik keçeli kalemi yendi diyor. Böyle skor yapıyor işte. Yok etkinlik oyunu yendi diyor. <laughs> Veya oyun etkinliği yendi deyip böyle skor belirliyor.
Ve 3 geldi.
Evet. 3 geldi. Bakalım kim kazanacak? Çok heyecanlı.
Bence 5 kazanır.
Evet.
Ben 5'i destekliyorum.
Evet. Yani 5'in şansı çok yüksek.
Ben 5'i destekliyorum.
Evet. 5'i destekliyorsun. Olabilir testi var.
Ya da ben hiçbirini desteklemiyorum.
Bakalım. Hepsini bir destekliyorsun o zaman.
Hayır, hiçbirini.
<laughs> Tamam. At bakalım.
Acaba 5 mi kazanacak 1 mi?
Acaba 5.
1.
1. 1 <laughs> geldi. Kıyasıya yarış devam ediyor. Aa, benim attığımdan da 5 geldi. Ama sen benim attığımı saymıyorsun.
Evet.
Doğru, haklısın. Bu senin oyunun. Sen atmalısın zarı. At bakalım.
Ve 4 geldi.
4 geldi. 4'ten 4 tane varmış galiba. Böyle her sayıdan 8 tane.
3 tane var.
Ha, 3 tane mi? Her sayıdan 8 tane yaptım. Ama yani daha fazla yapsam da oynarmış çocuk. <laughs> Baksanıza sevdi. Ben sana arada bunu tekrar hazırlayayım, olur mu?
Tamam.
Tamam, al bakalım küpünü.
Acaba 5 mi kazanacak 1 mi?
Acaba <laughs> at bakalım.
Ve 6 geldi. Ay.
Oo, o zaman 6'da bir tane kalmış olacak.
Evet.
Kıyasıya bir yarış oldu bu.
Bir tek,
Evet. Şimdi bir dakika yakınlaştıralım.
bir tek 2'den 3 tane var.
Evet. Bir tane 5, bir tane 6, bir tane 1 var. Bunlardan biri gelirse yarışı kazanmış olacak.
Ve 2 tane 3, 2 tane 4, 3 tane de 2.
Evet. Yani her şey olabilir şu an. Değil mi?
Aynen.
At bakalım küpü. Bu küp sonucu belirleyecek.
Ve 3 geldi.
Oha! <laughs> Gittikçe heyecanlanıyor çünkü 3'ten de bir tane kalmış olacak. Bakalım hangisi kazanacak. Evet. At bakalım. <laughs>
Ve 3 geldi. 3 geldi.
Oha! 3 kazandı. <laughs> 3 birinci oldu.
3 kazandı.
Hı hı. 3 kazandı.
3 kazandı.
Bravo. Şampiyon 3. İkinci kim? Bir bak bakalım.
İkinci 5 5 6 1.
Bir at bakalım hangisi bitecek. Bir şey söyleyeceğim. Tekrar küpü at bakalım hangisi bitecek. Yani değil mi?
Şimdi bunlar bir daha başta yarışıyorlar.
3 kazandı, o yüzden 3 yok artık.
Evet, 3 eledik. 3 gelirse bir daha atarız küpten, tamam mı? 3 kazandı şimdi. Bakalım tekrar yarışı kim kazanacak?
Ve 3 geldi bir daha.
Bir daha atalım. Aynen. 3 eledi. 3 çünkü kazandı.
Ve 5 geldi.
Oo, 5 de ikinci oldu o zaman.
5 geldi.
İkinci turu 5 kazandı.
5 ikinci.
Evet.
5.
Kestin mi 5'i? Heh. Evet. Ne kaldı?
5, 2,
6, 4, 2, 1 kaldı.
Ve de bunlar yarışıyor.
Hı hı. At bakalım şimdi onların yarışı.
Ve bir.
Oo, üçüncü turu.
Üçüncü bir oluyor.
Üçüncü bir oluyor bakalım. İki sonuncu olacak galiba. Baksana hiç gelmedi. <laughs> Çok var.
Aynen.
Evet.
Bir üçüncü oldu.
Evet. Bakalım kim gelecek şimdi.
Ve üç bir atıyor.
3. Aynen, bir daha at. Onu eledik. <laughs> Ali Mert'in her yerde bayrakları, bir şeyleri.
Ve beş bir atıyor.
5. Onu da eledik. <laughs> At bakalım.
Ve beş.
Evet. Arkadaşlar biliyor musunuz biz evi resmen Ali Mert'e bıraktık.
Üç.
<laughs> 3 de gitti. Böyle bayraklarını koyuyor. Yastıklarını koyuyor.
Beş.
Futbolcu kartlarından kadro yapıyor.
Altı. Altı dördüncü oluyor.
Ve kadroları asla bozdurmuyor arkadaşlar. Yani evi süpürmek için izin istiyorum kadronu kaldırabilir miyim diye. Vermiyor izin. <laughs> Allah'tan okuldayken ben kaldırıp süpürüp geri yerlerine koyuyorum. <laughs> Evde misafir gibiyiz. Resmen hiçbir hakkımız yok. Değil mi? Senin mi bu ev?
Ve altı dördüncü oldu.
Evet. Kim kaldı? Şimdi bir çekelim yakından.
Dörtle iki.
Evet tabii her yerde şey döküldü. Evet, 4 ile 2 kaldı.
Ve
3. Ve at bakalım.
Ve iki.
2 geldi. <laughs> Ve 6 geldi.
Babam
2 var ya. Evet, baban geldi. O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın deyip videoyu bitirelim.
Ve like.
Ve like atmayı unutmayın.